Yusuf müdür öldü. Celal bütün suçu Sarp'ın üstüne yıkmaya çalışıyor. Sarp'ın polis olduğunu Yusuf müdürün müdürü biliyor ama o adam Sarp'a uyuz olduğu için Sarp'ın öldürdüğünü düşünecektir. Yargısız infaz. Peki Sarp nasıl kurtulacak? Onu tam bilmiyoruz ama bu bölüm Sarp'ın aklanma süreci olacaktır. Ve aklanınca organize müdürü Sarp Yılmaz olarak sahalara geri dönecektir. Bu arada Mert'in Celal'e attığı kazığı da unutmayalım. Mert saf değiştirmeye niyetli, Celal yaptığını öğrenince Mert'i öldürebilir. O yüzden Mert itirafçı olabilir. Coşkun'u da unutmayalım. Mert'le irtibata geçecektir. Mert'in Celal'e sırtını dönmesine katkıda bulunur. Fragman yayınlandığında daha detaylı bir inceleme yaparız. Sizin de tahminleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayalım.